Merhabalar. Yüksekliği anlattık ve hemen alan ölçmeye geçtik. Paralel kenarda alan. Yüksekliği nasıl bulduğumuzu bir hatırlayalım. Ne diyorduk? Köşeden karşı kenara uzatılan dik doğru parçasına ne diyorduk biz? Yükseklik diyorduk. Hemen bir tane çizelim yüksekliğimizi. Evet. Paralel kenarda alan. Bu alan neydi? Hatırlıyor musunuz? Ya da hatırlarsınız hepiniz. Eve halı alınacak ya da perde yaptırılacak. Annelerimiz ne der? Hemen işte 6 metrekarelik bir halı olsun. İki kenar uzunluğunun çarpımıydı. Aslında paralel kenara dikkat ederseniz ben önceki videoda göstermiştim. Hemen şurayı kapatıyorum. Bu parçayı kesiyorum, getiriyorum ve şuraya yerleştiriyorum. Şeklim neye benzedi? Dikkat edin bakalım. Bir dikdörtgene benzedi. Aslında bir halıya da benziyor değil mi? İki kenar uzunluğunun çarpımı. Evet, paralel kenarda bakın alanı nasıl buluyormuşuz. Bir kenar uzunluğu ile o kenara ait yükseklik çarpılarak bulunuyormuş. Bakın kenar uzunluğu ve o kenara ait yükseklik. Hemen isimlendirelim. AB uzunluğu A, B, C ve D olarak isimlendiriyor. Yüksekliğimize ne diyorduk? H'tı değil mi? O zaman ben şuraya şu yüksekliğimi kısaca HA diyebilir miyim? Evet. O zaman ABCD paralel kenarın alanını alan ABCD eşittir. Tanımımızı hemen hatırlayalım. Kenar AB ve buna ait, bakın o kenara ait yüksekliğin çarpımı bana neyi veriyor? Alanı veriyor. Öyleyse diyorum ki A çarpı A kenarına ait yükseklik nedir? H A. Anlaşıldı mı? Bakın uzun kenara ait yükseklik ve o kenarın çarpımı bana neyi verdi? Alanı verdi. Bir de şöyle bakalım. ABCD yine paralel kenarı. BC yüksekliğini buluyorum. Hemen isimlendirelim. A, B, C, D. Tamam mı? Evet. Kısa kenar nedir? BC kenarı. Gördük mü biz burayı? Alanı bulmak için ne yapacağım o zaman ben? Alan A, B, C, D eşittir. Bakın dikkat edin. Hangi kenarsa, hangi kenar? Şurası. O kenara ait yüksekliği kullanacağım.
Burası hangi yükseklik? Burası. O zaman alanı ne yapacağım? B çarpı H B. Tamam mı yavrum? Devam ediyorum. Bakalım sorumuz var mı? Sorumuz varsa daha rahat anlaşılacaktır konu. Hemen bakalım. Bir tane örnek vermiş bana diyor. Yanda ABCD paralel kenarı. ABCD paralel kenarı var. Hemen üzerinde çalışalım bakalım. AB neresi? Şurası. Kaç birimmiş? 16 birim. 16 birim. Aynı renk kalemi almışım. Hemen değiştiriyorum. DH. DH nedir? Şurayı gördük mü? AB kenarına ait yükseklik. Evet. 90 derece vermiş. Dik olduğunu ben gördüm. Kaç birimmiş? 6 birimmiş. Benden ne istiyor? Alan ABCD. Yani bu paralel kenarın alanı. Yani çocuklar kapladığı bölgeyi istiyor. Yani şöyle yapalım. Kurşun kalemle taramak istiyorum. Daha net görün. Şurayı istiyor. Şu kapladığı bölge istiyor benden. Neydi benim kuralım? Verilenlerden faydalanarak AB kenarı ve bu kenara ait yüksekliğin çarpımı bana neyi veriyor? Alanı veriyor. O zaman alan ABCD neymiş? A çarpı HA. A kaç? Bakıyorum. 16 çarpı HA şu yükseklik 6. 16 çarpı 6 36, 3, 6, 96 birimmiş. Anlaşıldı mı? Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Evet. EFGT paralel kenarını vermiş. Bilgilere bakıyorum. TH neresi? Şurası. Dikmiş. EF'ye şuraya. Zaten 90 derecemi vermiş görüyorum. Daha sonra neyi veriyor? TN şurası. Kime dikmiş? GF'ye dikmiş. Gördün mü? Öyleyse ben TH için EF'nin yüksekliği diyebilir miyim? Evet. Peki şuraya bakalım. TN için de FG'nin yüksekliği diyebilir miyim? Evet. Verilenlere devam edelim. TH'yi vermiş bana. Kaç birim vermiş? 3 birim vermiş. Burası 3 birimmiş. Devam ediyorum. TN şurası yani 4 birim. 4 birim. Devam edelim. EF yani şu uzunluk 8 birim. Benden ne istiyor? GF. Yani neresi? Şurası. Burayı bilmiyor. Bakın burayı istiyor benden. Ben düşünüyorum ne yapabilirim? Ben bunları nerelerde kullanıyordum? Evet, şurayı hiç görmedim. Şu yüksekliği de görmedim. Bana bu uzunluğu ve buna ait yüksekliği vermiş. Ben diyorum ki bu ikisinin çarpımı bana alanı veriyor. Doğru mu? Alanı bulursam ben diğer yükseklikten faydalanarak şurada verilmeyen kenar uzunluğunu bulabilir miyim? Evet. Gördünüz değil mi? O zaman yapalım. Şuradan yola çıkarak diğer uzunluğu görmeden ben diyorum ki şuradan yola çıkarak E, F, G, T alan buluyorum. 8 birim çarpı 3. Ne yapar? Alanım benim. Alan E, F, G, T 24 birimmiş. Bakın bu paralel kenarın ben alanını buldum. 24 birimmiş. Tamam mı? Şimdi devam ediyorum. Benden kısa kenar uzunluğunu istiyor. Alandan faydalanarak ben. Bakın kısa kenara ait yüksekliği vermiş. Alandan faydalanarak kısa kenarı bulabilir miyim? Aynı formül, yine devam ediyorum. Alan E, F, G, T eşittir. Bakın GF uzunluğu. X dedim ya ben buna. X çarpı bu kenara ait yüksekliğim nedir? 4. Şimdi bildiklerimi yerine koydum. Alanı unutmuşum yalnız. Alanım kaç? Bu paralel kenara ait alanım 24 eşittir x çarpı 4. Şimdi bakın x de 4'ü çarpmış, 24'ü bulmuş. X neydi? GF uzunluğu. Ters işlem. Yani ben ne yapıyorum? 24'ü ben 4'e bölersem. Gördük mü? Neyi bulurum? X'i. 24 bölü 4 6. O zaman X yani şu uzunluğum benim kaç birimmiş? 6 birimmiş. Bakalım doğru mu? Biz alan formülünden faydalandık. Tekrarını deneyelim. Paralel kenarın ben alanını bulmak istiyorum. GF uzunluğu ve buna ait yükseklikle çarpıyorum. 6 çarpı 4 24. Şurada kontrol ediyorum. Bakın 24. Öyleyse doğru işlem yapmışız. Anlaşıldı mı? Evet, devam ediyorum. Umarım anlaşılmıştır. Üçgene geçtik. Üçgende alan. Nasıl yükseklik çizeceğimizi söylemiştik. Bir kere daha anlatmak istiyorum. Köşeden karşı kenara uzatılan dikmeye biz ne diyorduk? Yükseklik diyorduk. Artı ben size bir şey göstermiştim. Hatırlar mısınız? Paralel kenarla ben bağlantısını göstermiştim. Şimdi paralel kenar. Şöyle şöyle daha net görebilirsiniz. Paralel kenarda ne yapıyordum ben? Üçgenle bağlantısını görmenizi istiyorum. Kenar uzunluğu ve kenar uzunluğuna çizdiğim yükseklik çarpımı bana neyi veriyordu? Bu bölgenin alanını veriyordu. Doğru mu? Ben ne dedim? Ben bunu böldüğüm zaman iki tane üçgen elde ediyorum. Bunu hatırladık mı? Şimdi bakın nasıl bir bağlantı olacak. Formülden daha iyi anlayacağız. Üçgenin alanını bulurken Verilen kenar uzunluğu ile, bakın verilen kenar uzunluğu ile o kenara ait yükseklik çarpılır ve ikiye bölünür. Anlaşıldı mı? Şuraya bir dikkat eder misiniz? Biraz önce gösterdiğim şeyi göstermek istiyorum ben. Paralel kenarın alanını da hazır öğrenmişken şu üçgenin aynısından aynı ölçülerde şuraya da yapsam neye benzedi? Paralel kenara benzedi mi? Evet. Demek ki paralel kenarın alan formülünü biliyoruz değil mi? İkiye böldüğüm zaman ben neyi bulmuş olacağım? Üçgenin alanını bulmuş olacağım. Bir kere daha üçgenin hemen alan formülünü tekrar edelim. Ne demiştik? Verilen kenar uzunluğu ve o kenara ait yükseklik çarpılır, ikiye bölünür. Hemen bakalım. İsimlendirmeyi hatırlıyoruz değil mi nasıl olduğunu? A köşesi karşısındaki kenarımız A'ydı. B köşesi B, C köşesi karşısındaki kenar uzunluğumuz C'ydi. Bana neyi vermiş? Şu yüksekliği vermiş. Yani ben buna HA diyorum. Alanını bulmak istiyorum. A çarpı yükseklik HA bölü 2. Formülüm neymiş? Kenar uzunluğu kenara ait yükseklik çarpılır, 2'ye bölünür. Anlaşıldı? Evet. Şimdi örneklerle devam edelim. DF EF üçgeninde. Bakın önce bilgilere bakıyorum. Verilenler çok önemli. Yerleştirmemiz gerekiyor. D, H. Şurayı gördük değil mi? Dikmiş kime? EF'ye. Bakın şu kenar uzunluğuna dikmiş. DH 4 santimetre. Şurası. Yani yükseklik 4 santimetreymiş. EF yani şurası kaç santimetre? 7 santimetreymiş. Benden bu üçgenin alanını istiyor. Hemen formülümü hatırlıyorum. Bakın EF kenarına ait uzunluk kaçmış? 7 birim. Alan DEF eşittir 7 çarpı. Bu kenara ait yükseklik kimdir? 4. Ve bunun yarısı bölü 2. Devam edelim. 4 kere 7 28 bölü 2. Oradan da 28 2'ye böldüğüm zaman 14 santimetre. Anlaşıldı mı yavrum? Bakın en önemli noktası ne? Hangi kenar verilmişse o kenara ait yüksekliği kullanacağız. Tamam mı? Devam edelim bakalım örneğimiz var mı? Evet var. ABC üçgenini vermiş. Bir hatırlarsanız dik kenarların, dik üçgende dik kenarların yükseklik olduğunu söylemiştik. Öyleyse ben ne yapacağım? Bakın burada yüksekliklerin çarpımının yarısı bana neyi verir? Alanı verir. Bilgilerimize bakalım. AB Dikmiş kime? BC'ye. AB uzunluğu 5'miş. BC uzunluğu 8'miş. Bakın bunların aynı zamanda şöyle uzantısını çiziyorum. Yükseklik olduğunu gördük değil mi? Şöyle uzattığım zaman CB'nin de aslında AB'nin de yükseklik olduğunu gördük. Dik üçgen. Kuralım neydi hemen? Yükseklikler. Bakın. Dik kenarlarının çarpımının 5 çarpı 8 bölü 2. 5 kere 8 40 bölü 2 o da eşittir 20 santimetre kare. Neyi verdi bana? Alanı verdi. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Önce incelemenizi istiyorum. Bir dikkat eder misiniz? Bana bir tane kare vermiş. Karenin içinde üçgen vermiş. Bilgilere bir bakalım. ABCD karesinin çevre uzunluğu. Bakın çevresinin uzunluğu 40 santimetreymiş. Buna göre diyor EAB üçgeninin alanı. Şu üçgenin benden alanını istiyor. ABCD karesine bakıyorum. Çevresi 40 ise bütün kenar uzunlukları birbirine eşitse bana bir kenar uzunluğunu bulmak gerekiyor. Bulmam lazım. Ne yapacağım? 40'ı 4'e bölersem bir kenar uzunluğunu kaç bulmuş olurum? 10 bulmuş olurum. 10, 10, 10 ve 10. Gördük mü? Evet, incelemenizi istemiştim. Evet yavrum, bir kenar uzunluğunu bulduk. Bu bir kenar uzunluğu aynı zamanda bana neyi verdi? Şuradaki üçgenimin AB uzunluğunu verdi. Kaç santimetre? 10. Bunu da bulmuş oldum. Devam ediyorum. Bana ne lazım? Bir de yükseklik. Kime ait yükseklik? AB kenarına ait yükseklik. Bakın şimdi. Şuradan indirdiğim dik doğru parçası. Şurayı gördük mü? Evet. Demek ki neymiş? Yükseklik. Öyleyse ben kenar uzunluğu 10. Yükseklik 10. Ne demiştik? Kenar uzunluğu. O kenara ait yüksekliğin çarpımı bölü 2'den 100 bölü 2'den kaç buluyorum alanını? 50 santimetre kare. Anlaşıldı mı? Devam edelim hemen. Evet, bir tanecik daha sorumuz var. Ona bakalım. Şekilde kare biçiminde kağıttan üçgen. Gördük mü üçgeni? Kesiliyor. Şurayı daha bir netleştirelim. Bu üçgen kesiliyor. Geriye kalan parçanın bana alanını soruyor. Bilgilerime bakıyorum. DC şurası 14 santimetreymiş. KL bakın şu uzunluk 10 santimetreymiş. Şekilde kare biçimde. Evet. Ben ne yapacağım? Önce ben büyük parçanın yani karenin alanını bulurum. Karenin alanına bakalım. Karenin alanını nasıl buluyorduk biz? Hatırlıyorsunuz değil mi? Bütün kenar uzunlukları eşit olduğuna göre iki kenarın çarpımıydı. Yani A çarpı A'dan buluyorduk. Evet, 14 çarpı 14 bana neyi verecek? Karenin alanını verecek. Hemen çarpalım. 16, evet 1, 196 santimetre kare nedir? Buradaki karenin alanıdır. Peki ben bu bütün parça yani 196 santimetrelik alandan üçgenin alanını çıkarıp atsam kalan parçanın sarı bölgenin alanını bulmuş olur muyum? Peki hemen bir bakalım. Üçgenin alanını bulacağım. Üçgenin alanını bulmak için üçgenin alan formülünü hemen düşünüyorum. A, B, K üçgenin alanını bulalım. Evet, alan A, B, K üçgeni. Yüksekliği biliyor muyum? Biliyorum. Peki bu yüksekliğin kenarı hangisi? AB. Burayı biliyor muyum? Evet, 14. Kare çünkü. Burası da 14'tür. Burası da 14. Burası da 14. Öyleyse AB uzunluğu 14 çarpı buna ait yükseklik KL 10 bölü 2. Bakın üçgen formül alan bulma, üçgenin alan bulma formülünü de yerine koydum sadece. Hemen devam edelim. Ne yapar? 140 bölü 2'den 70. Şimdi üçgenin alanı 70 santimetre kare. Peki karenin alanı 196 santimetre kare. Ben karenin alanından 196'dan üçgenin alanını çıkarırsam sarı bölgenin alanını bulur muyum? Evet, çıkaralım. 0 çıktı 6, 9'dan 7 çıktı 2 ve 1. 126 santimetre kare sarı bölgenin alanı. Yavrum anlaşıldı mı? Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.